Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karışım yapıyoruz. Benim nar, bir de marul var, bir de yoğurt var. Bir de bardak getireceğiz. Bardak diyorum, tabak mıydı değil mi?
Ne istiyorsunuz Mehmet Emin Bey benden, söyleyin bakayım.
Hmm. Bir tane bardak, bir tane de
Bir tane bardak mı sadece?
hmm, bir tane de tuz.
Tuz ve bardak.
Evet.
Bardak büyük boy olsun değil mi?
Evet, büyük olsun ki.
Tamam.
Şifa, şifa.
Bu, şu iyi olur mu?
Ha?
Bu iyi mi?
Evet, o iyi.
Tamam. Evet.
Babu şifa.
Bardağınızı getirdim.
Babu şifa.
Şifa niyetine, evet.
Atalım şöyle marul, marulları.
Bir de tuz. Hı. Tamam, tuzunuz şurada.
Atalım.
Tamam.
Koparalım şimdi.
Tamam. Size bir tane de kaşık lazım galiba.
Aç.
Değil mi? Size bir tane de kaşık lazım. Buyurun.
Niye bir var?
E bu ayranı, şey, yoğurdu nasıl koyacaksınız kaba?
Önce yoğurdu koyalım. Şöyle arkadaşlar.
Tamam.
Şöyle. Sonra da biraz daha yoğurt koy. Koy yoğurtları.
Tamam. Oh.
Oldu.
Tamam. Bence bunun içine narlı soda değil de su koyalım. Gerçek ayran yapalım.
Hayır, bunu koyalım.
Nar suyu. Güzel olur mu ki?
Evet, güzel olur bence.
Ya olmazsa?
Hem nar suyu olur hem de bir tane eksili tadı olur.
Hmm.
Güzel olur mu?
Hmm, bakalım. Deneyelim o zaman.
Eksinin tadı oluyor.
Evet, soda açacağımıza bakalım. Şurada.
Hem güzel bir şey oluyor değil mi?
Açayım mı?
At. Hop.
Buyurun.
Biraz dökelim. Hepsini dökelim mi?
Hepsi fazla gelmesin. Güzel değilse kalır. Tamam, bence o kadar yeter.
Hadi. Ne <laughs> güzel oldu ya.
Köpürtüyor. Evet, şimdi karıştır bakayım.
Hadi. Hmm.
Yoğurtla işimiz bitti mi?
Yoğurt işimiz bitti. Bir tek tuz kaldı.
Tamam, bu tuz şurada.
Ben salgam olmasın bu?
Aa, şalgam gibi bir şey oldu.
Ne?
Allah Allah.
Salgam da pembe ya.
Tamam. Tuz da ekleyebilirsiniz.
Tuz da ekleyelim. Şöyle. Aldık. Şöyle dök.
Of, çok oldu. Çok oldu. Çok tuzlu. O çok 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 tuzlu oldu. İçemeyiz onu bence.
İçeriz bence.
İyi, tamam, hadi bakalım.
Güzel bir şey olur. Değil mi baba?
Bence olmayacak gibi.
Anne, salgan gibi bir şey oldu bu.
Hadi karıştır bakalım.
Video mu çekiyorsunuz?
Evet.
Evet, böyle salgan gibi bir şey oldu.
Hmm.
Marullu, yoğurtlu,
Hı.
Ya ben konuşuyorum şu an.
tuzlu.
Olsun, biz de konuşuyoruz.
Böyle bir şey oldu.
Ne yapıyorsun Mehmet Emin? Hmm,
Hmm. Güzel ya.
Hoşuna gitti mi?
Ha, çok güzel. İster mi?
Bakayım. Şu yoğurtları da indirelim aşağı.
İster. Hmm. Ya çok güzelmiş. Ben bakacağım tadına muhteşem.
Bakacağım.
Muhteşem.
Bakacağım mı ya?
Evet, şimdi tadına bakıyoruz.
Yani görünümü
Müsaadenizle.
Ay ne güzel değil mi?
Ay.
Çok güzel değil mi bu?
Ay.
çok mu kötü?
Çok kötü. Çok tuzlu.
<laughs> O zaman bu karışımımızı yaptık. Şimdi bir daha karışım yapalım mı?
Ben içmesem daha iyi.
Tamam mı?
Oh, çok tuzlu.
<laughs>
Midem bulandı.
Hadi bakalım. Anne bir tane, baba bir tane daha karışım yapalım mı?
Şimdi bunun içine bir de kola dökelim.
Bence de kola güzel olur.
Evet.
Baba biraz daha karışım yapalım ki.
Yapalım.
Hmm.
Burada çekip mi atıyor?
Efendim?
Bunu çekip mi atıyor?
Aha. Ah, kola.
Kola.
Yani atamadım.
Vuracaksın ama.
Çok oldu. Aa, ne oldu?
Eyvah eyvah, taşıyor taşıyor. Taşıyor taşıyor taşıyor. Ve taşmadı, kaldı.
<laughs>
Şansımıza durdu öyle. Getir.
Şurası soğanı çekebilsem.
Çekildi zaten.
Baba, şimdi bayağı
Atmıyor.
Niye?
bir güzelmiş ha.
Niye atamadım?
Basmamışım tuşa.
Ha, tuzu mu var?
Bu şuna bakar mısın?
Hı.
Ya baba, şuna bak ya. Çok güzel değil mi?
Anam, bir yerden mer mermi geldi bize.
Mermiler geliyor ya ya.
Baba, hadi iç bakayım.
Bu alemde teksin, mermiler seksin.
Hı? Hı.
Bence bayağı bir güzel.
Hmm.
İç.
Ver. Bakayım mı tadına?
Hı hı.
Ay, ay.
Bence çok güzel.
Bence çok kötü. Ben onu içemem. Midemi bulattırır.
Hmm, bence çok güzel.
Hmm.
Hmm. Ama
O zaman demek ki seninle benim damak tadım birbirine uymuyor.
şimdi bunu bırakın, başka bir karışım yapalım.
Başka? Bunun içine su koyalım bir de o zaman bir kaşık.
Tamam. Sonra başka bir şey geçelim, olur mu? Karışım.
Yağ koyalım.
Olur ya, ya güzel olur ya.
Bakalım.
Hemen koyayım bakayım. Bu yağ.
Hı. Tamam, tamam, tamam yeter.
Ya.
Tamam.
Çok yağlı oldu.
Hı hı, çok yağlı oldu.
Ben su da koyalım. İstiyorum da.
Bir kaşık da su getiriyorum.
Hı hı.
Oho. Ama çok güzel oldu.
Bir kaşık da su. Buyurun.
Su döktük. Şimdi
Karıştırmadın ama.
ee, karıştırayım. Kısır kısır kısır.
Hı. Midem bulanmasın o kadar şey içince.
Hmm, yok yok, kusma benzedi ayıptır söylemesi.
Böyle bir şey oldu.
Evet, kesmik oldu.
Pijamaların rengine güzel
Kesinlikle kemik suyu oldu sanki.
Evet, bana da benzedi.
Hmm, bayağı kötü olmuş şimdi.
Evet.
Lazım başka bir karışıma geçelim.
Başka bir karışımda görüşmek üzere arkadaşlara videomuzu sonlandırdığımızı söyle bence.
Ay baba karışım yapalım. Anne.
Ne karışımı yapacağız?
Bir şey bir kar. Aa, benim aklımda çok güzel bir karışım var.
Ne?
Biraz ketçap ekleyeceğiz.
Buna.
Hayır. Bak, başka bir şey.
Neye?
Başka bir bana.
Buna ekleyelim.
Hayır. Bak şöyle.
Hı.
Biraz ketçap. Bak. Um, hamburger ketçapı
Evet, getireyim mi?
getir. Sonra da peçete. Peçete koyacağız.
Acı sos?
Acı sos da o güzel olacak değil mi bu?
Tamam. Al.
Bence çok kötü olacak değil mi?
Bence de.
Bence de. Ben bir kere bundan bir şey yok. Böyle bembeyaz bir kötü bir şey oldu. Hatırlıyor musun ben sana göstereyim.
Evet, ay midemiz bulanmıştı nasıl?
Evet benim de. Ketçapla seklesem ketçaplı bir e, içecek oluyor.
Hı hı.
Böyle bir şey. Hadi bir tane.
Onunla karıştır işte direkt.
Ay. Hmm, güzel misin?
Oo, öyle yapılmaz, öyle yapılmaz.
Ne güzelmiş ya. Ana bak ne oldu. Bak. Yalayayım mı?
Al. Al bak buna buna sürelim, onunla beraber ye.
Yok. Hayır.
Patates de var orada. Orada bak patates.
Hayır.
Tamam, o patatesi ye.
Yiyeyim bari.
Hı.
Nasıl yiyeyim şimdi? <laughs>
Hı.
Güzelmiş tadı.
İyi nefes nefes.
Tamam, dök bunun içine.
Onun için değil, başka bir bardağı.
Başka. Bunu boşaltayım mı?
Hı hı. Hı hı. Bu saat oluyor belki.
Tamam.
Ay ne güzel bir karışım yaptık öyle.
Hı hı. Al. Su mu koyayım buna şimdi?
Hı, su.
Tamam.
Ya su. Sonra bir şey olacak. Belki ya öyle güzel bir şey olur pembe.
Tamam.
Bu yeter bence de, değil mi?
Evet, biraz da acı sos.
Biraz da sos. Bir kere ben anneme çok güzel bir şaka yaptım.
Ne yaptın?
Elime ketçap sürdüm. Bıçağı elime soymuş gibi yaptım. Ah dedim, ah dedim. Annem de bir geldi, elim kesildi zannetti.
<laughs>
Aslında kesilmedi elim.
Ha.
Ketçapla bıçak da normal. Ketçap açayım. Bir kere annem öyle yaptı. Telaşlandı oğlum.
Hmm. Tamam, yeter yeter yeter.
Çok oldu.
Evet. Tamam, şimdi bunları karıştır.
Hadi karıştıralım bakalım. Ne olacak? Ya baba, ne pis bir şey oldu.
Efendim? Bence de hiç içilecek bir şey değil o.
Kolaya döndü, kola.
Kola rengine benzedi.
Evet, şuna bakar mısın? Ama yine de çok güzel değil mi?
İçeceğim mi, tadına bakacağım mı?
Ama sen bak.
Ay ben bakamam.
<laughs>
Yani hiç bakamam.
Oh.
Bir kaşık da bakayım senin hatırın için. Ee, ay çok kötü. Çok kötü.
<laughs> Ay, çok kötü.
Tamam, hadi videomuzu sonlandıralım artık.
Hadi Hayam midem bulandı.
Hadi.
Bak bir daha yapalım mı?
Yaparız. Videomuzu sonlandıralım.
Bay bay arkadaşlar, başka bölümümüze görüşürüz. Bir daha yapacaksa başlatacağız videomuzu. Görüşürüz.